Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çanakkale çektim arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz seri. Yanımda Muhammed yok ama Bella var. Selam ver bakayım Bella. Selam versene. Selam verdi. Duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bella uyuyor şu an. Ben uyandım. Selam ver dedim. Arkadaşlar uzun zamandır Çanakkale videosu gelmiyordu tabi. En çok izlenen seri. Bugün yine düzgün bir Çanakkale yapmak istiyordum. Ve Çanakkale yaptım. Sen ben niye diyorsun ki şimdi ama? Ama atma beni bak. Atarsan kızarım sana böyle. Yanımda Bella var arkadaşlar. O da uyuyor zaten. Yorgun bayağı bir. Tüm gün kardeşleriyle dövüş kakış. Yorulursun tabi Bella. Muhammed yok. Muhammed Çanakkale videolarında olmaz ki zaten. Muhammed bahçede. Oğlum bak beni delirtiyorsunuz. Sonra da neden Minecraft oynamıyorum? İşte burada Minecraft oynuyorum. İşte ben Minecraft seviyordum şu an. Brawl Stars seviyorum. Aslında Muhammed indirecekti, tamam mı? Muhammed indirdi. Bir oynayayım dedi. Sonra da ben de sil sil dedim. Boş yere yer kapla dedim. Bir oynayayım dedim. Bildiğin hayvan kaldım oyuna. Sonra işte oynamaya başladım Brawl Stars'ı. İsterseniz oynayabilirim ama isterseniz oynayabilirim de sıkıcı olur. Ve hesabım yok çünkü. Sen de bu açıl da şimdi. Yani rezil etme bizi. 2 dakikadır girmeye çalışıyoruz. Ne? What? Hesap hatası oluşmuş. İlk defa oluyor bu. İnternet falan mı kapalı? Şimdi hayatta kalmayı aldık. En son arkadaşlar bir uçak gelmişti ve bomba atmıştı köye. Bir İngiliz uçağı bir de Fransız uçağı gelmişti. İki tanesi de aynı yere bomba atmıştı. Büyük bir patlama oldu, sonra birkaç köylü yandı arkadaşlar. Yangın oldu bir de. Ben söndürdüm yangını suyla. Çok korktum, uçak geçti. Ben çok uçağı zannettim. İlk başta ateş etmedim de sonradan bir baktım. Baş düşman uçağıymış. Bir bombayı bir yapıştırdık ya. Bir de paraşütlü askerler biniyordu, onu da gördüm ben. O da gözümden kaçmadı. Şimdi onları geberteceğiz arkadaşlar.
Heh. Bakın köydeydik biz. Şurada arkadaşlar askerler var. Bakın askerler bunlar. Takas ne veriyorsun lan sen? Bu asker köylü arkadaşlar. Oha, değişik bir kazma veriyor. Adam Miner'mış ya, bir dakika. Miner mıydı göremedim. Ne senin? Miner. Adı Miner'miş. Oo. Ama neyse, bunlar arkadaşlar takasçı askerler. Buna da savaşıyor ama pek değil yani. Ne oldu lan? Kendi kurşunu bana mı çarptı anlamadım. Bakın. Bir de zırhlarım var burada. Bir de kılıcım da var. Poştlar şuraya iniyordu. Poşt askerlerin şuraya indiğini gördüm. İnşallah tehlikeli tehlikeli şeyler yoktu. Korkuyorum çünkü. Tek başımayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Şurada var birkaç tane. Aha! Ne oluyor lan? Balta çıkardı. Düşman askeri. Zor vuruyorlar ha. Kolay da vurmuyorlar. Teslim ol. Teslim ol, teslim ol. Zırhlılar bir de. Zırhlı piyadeler. Eller havaya, eller havaya. Teslim olun. Arkadaşlar bir Türk Maser'i var burada bir. Maser miydi adı? Burası Türkiye lan. Türkiye burası. Alırım kılıcımı, sokarım. Lan. Pis asker. Geberin lan. Oh. Uf. Çok pisler. Oha, birbirlerini sıkıyorlar ama kavga ediyorlar. Ben onu öldürmeyeyim, onlar savaşsınlar. Ah. Çok fazla var.
Arkadaşlar çok güçlüler. Nişan alıyorum şu an. Kaçma lan. Kokak. Zırhlı var şurada, o çok. Aha gel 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 gel. Gel. Gel şimdi. Ağzını kırdım. Uf. Öldü mü? Ölmüş. Allah Allah Allah, burası Türkiye lan. Çanakkale geçilmez lan. Lan. Geberin lan hepiniz. Bu Çanakkale oğlum. İmanın gücüyle kazanacağız. Aha, bombalayan uçak buydu bu arada. Gel gel. Gel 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 gel. Kaçma kaçma gel. Gel kaçma kaçma gel. Gel çok ol. Bu markada zor. Türk mavzerleriyle. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel. Hani oğlum, hani hani. Hani hani. Hani siz askerdiniz ha? Şunu tüfekle vurayım. Bu çok tipsiz, yüzüne yüzüne vuracağım şimdi. Aha aha. Pila. Oha, birbirlerine vuruyorlar. Zümrüt çıktı içinden. Arkadaşlar ben bunu öldürmezsem köye saldıracaklar bu arada. Öldün öldürüyorum şu an. Bu muydu hepsi? Ya bana daha fazla lazım. Bana daha fazla lazım. Hadi hadi gelin gelin oğlum, korkmayın lan, gelin gelin. Neredesiniz siz? Bak saklanmışlar çok Allah. Gelin gelin oğlum, gelin gelin hadi. Hadi gelin. Oğlum video çok kısa oldu. Hadi gelin ya hadi. Beni kırmayın hadi. Hadi gelirsiniz. Hadi gelirsiniz oğlum siz. Siz çok çakalsınız. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu keseceğim. Arkadaşlar bunlar şimdi çağır. Şimdi arkadaşlar bunlar çağırmışlardır ordusunu falan filan. Geliyorlardı. Ben hemen arkadaşlar videoyu keseceğim. Sonra arkadaşlar yine savaş. Hadi bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yeni askerler geldi. Ben yine bu uçak gördüm. Posta askerler iniyordu. Ama arkadaşlar uçak inmedi bu sefer.
Sağ ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Çanakkale hiç sen hiç yoksun ha Çanakkale'de.
Peki video ne zaman bitecek?
Niye ki?
Sordum öylesine, ne zaman bitecek?
Niye sen söyle söyle, utanma.
Yok. Öylesine sordum sana, merak ettim. Kaç saattir gelmiyorsun, ne zaman bitecek?
Tabii ya tabii.
Tamam.
Tamam gelirim. Mangala gelirim. Mangal yapacağız da biz, o yüzden canınız çektiyse özür dilerim. Şimdi arkadaşlar yükleniyor oyun. Yükleniyor. Bella sen de selam al arkadaşlar. Bak hep uyuyorsun. Boksör Bella. Ben buna boksör diyorum. Çünkü arkadaşlar kardeşlerinin hepsinin ağzını kırıyor. Bence bu boksör. Sesini duyan varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Ses çıkartıyor çünkü şu. Ulan ne yapıyorsun? Selam verdi arkadaşlar. Hadi miyav de. Dedim ya. Hadi git bakalım sen. Yoruldu tabii. Kardeşini döversen yorulursun. Şimdi kardeşini seni dövecek yorgun olduğu için. Şaka şaka. Bu kardeşini yorgun olsa da alt ediyor ki. De arkadaşlar belli kız, erkek değil. Erkek kardeşini bile dövüyor yani. <laughs> O derece güçlü belli. Bir video bir like patlaması gelirse Bella'nın, Muhammed'in ve kendi yüzümü gösteririm. Aslında like patlaması bekliyorum bu videoya. Arkadaşlar zaten Muhammed'in tipini göstermeyeceğim çünkü arkadaşlar Muhammed'in tipini biliyorsunuz zaten. Muhammed'in oyuncak videolarını izlediyseniz. Eskiden arkadaşlar ben böyle ekran görüntüsü almayı bilmiyordum. O yüzden oyuncak videoları çekeyim dedim. Muhammed de vardı. Oyuncak videolarında Muhammed'in tipini görmüş olabilirsiniz dedim. Ağzıma vurmuşlar. Ya onları. Aa, dur. Şurada yumurtalar kalmış. Nereden geldiyse artık. Botum kırılacak bu arada arkadaşlar benim. Kusura bakmayın, botum kırılacak. Ben neredeyim? Aynen ben en son buraya gelmiştim. Bakalım gelmişler mi korkaklar.
Nereden çıkacağız bu dağa? Nasıl çıkacağız? Arkadaşlar bu arada ben köyü koruma operasyonu yapıyorum. Geçen sene başaramamıştık. Başarmıştık da bir tane köyü ele geçirmişlerdi. Bu sefer öyle olmayacağız. Vermem oğlum köyleri. Vermem. Vermem köyleri. Köyler bizim özel bölgemiz. Orada bir sürü insan yaşıyor. Çocuk, çocuk, çocuk falan filan yaşıyor. Ve bunlar da onları gebertmeye çalışıyorlar tabii. Ben de izin vermeyeceğim. Manyaklar. Şimdi nerede? Köy nerede lan? Şu dağa bir çıkamadım ya. Dağa çıkmam gerekiyor. Köy nerede? Bir dakika. Köyü bulayım ben ilk önce. Ama bak çok yanlış yerlere girmişiz. Haberim yok ya. Köyden çıkmışım. Köyden çıkmışım ve köylere geldi işte. İniyorlar da dağa iniyorlardı. Köy nerede? Köy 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 köy. Hadi köy. Köy nerede köy? Köy yok. What? Köy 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 köy. Neyse buluruz şimdi köyü ya. Köy buradaydı. Köy buradaydı şimdi. Ya düşmanların yerini bulalım, o daha iyi zaten. Önemli olan düşmanlar. Buradalar mı düşmanlar? Ya düşmanlar burada değil. Ya şurası köy. Köy şurası diye biliyorum oğlum bak. Adamı delirtmeye köy göster bana. Balkabağı aldığına göre köy de şurası ya. Ben köyü mü kaybettim? Köyü kaybettiysem sıkıntı arkadaşlar. Köyü mü kaybettim? Lanet olsun ya. Köyü kaybettim galiba. Mesela buluruz ya. Da çam ormanındaydı. Şu anda çam ormanındayım ben. Belki buluruz. Şu an çok sinirliyim. Çünkü köyü kaybettim. Ya ben köyün orada spawn etmiştim kendimi. Beni başka bir yere mi ışınladılar? Anlamadım ki. Ormanlık alanda mı orası? Burası olamaz yani. Ah Musa ya. Nereye? Nerede köy ya? Acıktım bak, lanet olsun.
Köy yok, köy nerede? Köy. Onu satayım. Onu satayım. Arkadaşlar ben ölmüşüm ve başka bir yerde doğmuşum. Arkadaşlar öyle kötü bir olay oldu maalesef. Ama neyse arkadaşlar, köyü kurtardık. Ben Çanakkale Birliği'nden haber aldım. Köyü kurtarmışlar. Askerler kurtarmış köyü. Düşmanlar geri çekilmişler ama öldürememişler. Azıcık kalmış, onlar da geri çekilmişler. Ya bir kısmını ben yok ettim, bir kısmını onlar yok etti. Yani böyle bir şey oldu bugün de. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle Çanakkale videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Bay bay.